Karşınızda Sefo.
Her yanında gördüğüm şeylerin her birinde gözlerinde, sol yanımda boşluk hissinin yanında bir sinirle ben seninle bilmem mi, zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, oh, günlerdi hissettiğim bu şey, ben yarım mı kaldım? Oh, oh, yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye yön veriyor şüpheler? Soruyorum hep bunu, sence neden? Deli diyorlar hani reçetem, sırıtıyor ay bana geceden, ona el salladım pencereden. Söyle tüm bunlar sence neden? Sevdiğim bir şarkı olmalıydı, sevmedim bir daha. Bakınca her şey tam gibiydi ama yoktu bir vicdan. Bilmem mi, zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, oh, günlerdi hissettiğim bu şey, ben yarım mı kaldım? Oh, oh, kaydı dünya hep zamanla, tecrübeyle sabit artık. Anladın sen en sonunda farklı bir gün, ey günaydın. Şaka yok kalbim artık sana müsait. Bakarken sana diyemedim ay. Konuşmak yok ay, bakışalım aynı. İlişkim olaylı dile kolay ya.
İrem Derici hangi ayda doğmuştur?
Dur ben de yazayım bari.
Doğru mu acaba?
Benimle aynı.
Sefo adeta CZN Burak gibi yazdı. Kameraların içine baka baka.
Tamam, açıyoruz.
Hadi 2, 1.
Açtık, 3, 2, 1.
Açtık.
Şaşmaz.
İrem Derici hangi üniversite bölümünden mezundur? Hadi bakalım cidden. Evet Sefo Bey.
Bölüm olarak değil mi?
Bölüm olarak.
Hayır hadi öyle olsun.
Üniversiteyi de söyleyebilirsin istersen.
Allah, hiç okumuş gibi gelmiyor ya. <laughs> Hani okulla
Pardon.
Ben ortalığı karıştırdım.
Rabbim ortalık karıştı.
Gerçekten.
Konservatuar diyorum.
Hayır.
Şöyle dikkat et arkana.
Gördüğünüz gibi sansasyonel bir gala oluyor.
Oha.
3 geldi, 12 geldi. Oo.
Tak diye bildi.
Tek atış.
Sen nasıl yazdığına mı bakıyorsun?
Niye ben sana 12'de mesaj attığımda geri cevap veriyorsun?
Ben sana öyle bakıyordum ama.
Ben sana 12'de mesaj attığımda cevap geliyor.
Abi sen de böyle
Kim yazıyor onu?
Menajerim yazıyor.
Alkışlarınızla Uzi sahnede.
Yalan olacağız. Hızla gidersek, her kapıyı çalana gir içeri dersek çıkacağız. Böyle seversek, ciğerleri kedilere mundar edersek bulacağız. Biz de çıkış yolu önümüzü görecek şekilde içersek. Vakit az, bir karar mı versek? Uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı. Para para ve lanet. Annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten, kaderim Tanrı'ya emanet. Kurtulamıyorum hiç rapten, başımı kaldıramıyorum içmekten. Düştüm aleme yüksekten, yüksekten. Ya ya sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile. Kurtuldum derken sadece içip hayal kurardım. Kurtuldum senden, göreceğim güne günler sayardım. Kurtuldum derken daha daha dibe daha dibe battım. Kurtuldum baba. Hey. İki güçte bir arada, şöhret yakışıyor bize bir de para. Ölme ara ver cono biralara. Keko mu Duzo mu Çavo bir numara. 20 yıl geçti bu gençliğim fukara. Maalesef bulaşmayan kalmadı bu kana. Ellerim titredi çıkamadım komada. İçimdeki ses dedi vazgeç. Eskiden olsa selam vermezdin. Ayrıl peşimden artık maymun gözü açtı. İşimden tırnağımdan bu müziğe verdim. Emeğimin getirisi ölene de kaçtı. Kaçtık mı sandın? Koştum kazandım ben çok kez inandım ve çoktum azaldım. Boşlukta kaldım yardım et tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına vardım. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile.
Yüzüne vuran en gerçekçi ve acımasız olay gerçek nedir?
Paranın gerçekliği aga. Kesinlikle. Paranın hayatımızdaki değeri.
Ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Uziler yazın Kaş'a geldiler Antalya'ya tatil yapmaya. Bir villada tatil yapıyorlar, böyle bir şey söyledi hala aklımda. Ulan dedi hani bizde para yokken buralara gelemiyorduk. Şimdi buralara gelmeye başladık. Burada bizden para almıyorlar dedi. Bedavaya kalıyorlar. <laughs> Hayat bir de böyle garip bir oyun yaşattı bu sene size.
Aynen.
Herkese yaşattı.
Fakir adamın cebindeki son kuruşu almak istiyorlar. Zenginin cebine elini sokmuyor kimse ama yani. Herkes parası, para sende kalsın.
Kontrol sende.
Ne yapıyoruz abi?
Hadi iyi olan kazansın.
Uzi ne derse o.
Ne yapıyoruz
Rahat olun.
Çok güzel bir motivasyon konuşması.
10 saniye şey
3, 2, 1.
Hazırsak başlıyoruz.
Size güveniyorum.
Haydi bakalım.
Evet başlıyor.
Size güveniyorum.
Hadi alkışladım sizi. Arkada Dohben, Şeyda sizi alkışlıyor.
Kuşlatalım mı? Sizi izliyorum. Tamam. Tamam kaptan.
Burada.
Gençleri önden gönder.
Ego'nun parmakları yerinde.
Ben silah seçmedim. Silah mı seçiyoruz?
Ayarlar yapılmış.
Gençleri önden gönder.
Kıyıcıları önden saldım.
Agalar önemli bizim için.
Beni kim öldürdü?
Sadece geziniyorum var.
Ay öldüm lan.
Hadi Ego yaparsın.
Ulan yandan vuramadım kimseyi.
Evet, şu an sıkıntı var mı kontrol ediyorum. Bir yandan da ateş ederek ilerleyebilirsin bu arada.
Adamla muhabbet etmeye çalışıyoruz.
Dürbün açmadan ha.
Dürbün açmadan sıkı sıkı hem de koşarsın.
Bayağı geçti.
O zaman iyi olmaz.
Hadi.
Aynen bak, skopunu açmana hiç gerek yok.
Adam yanındaydı.
Aynen bak. Aynen bak bundan bahsediyorum. Onu ayarlayabilmen lazım.
Vural bir şey.
Çok iyi.
O sabit duruyor ama. Son kill Uzi'den geliyor. Kocaman bir alkış mavi takıma.
Eyvallah canım. Eyvallah ya.
Canne, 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 yo. Yok heyecan canne, bizde yok heyecan canne. Sardım yaktım bir tane, şimdi keyfim şahane. Sizde çoktur bahane, o yüzden bir tane. Yok heyecan canne, bizde yok heyecan canne. Yok heyecan cane, bizde var heyecan cane. Şirin evler bacılar esenler oldun hastane. Senin çizik kestane, bizde yanar meşale. Yavrum nedir mesele, para komidin üstünde. Gelsin sekerek çıkarak da taş çok atak panik. Gerçek yarışına Dominik, daralan çok atik bir balans. İstanbul trafik babalar, bastamara Say Adana 95 bir katara depresyon fatala. Dost atara, çatara patara ça ça. Le cane cane, le cane cane, ay. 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 Le cane, le cane, sorun yok her şey yolunda. Le cane, le cane, param hep olmak zorunda. Le cane, cane, ellerim yakanda, intikam kanımda, kalmayacak yanımda. İdolüm yok sorununda, severim çok uyuz olanında. Yaptım her şeyi tam ayarında, göremezsin sahte yanımda. Bir denk gelelim, yüz yüze bakalım, sorunu ne çözelim. Bana bırak dedim daha ne diyeyim, İzle gör bebek sahnedeyim. Param hep zulamda, bitmez hiçbir anda. İşim yok silahla, artık tüm işler viral ya. Şükür planlar döndü maşallah, hiç çamur kalmadı paçamda. Stil 34 yok palavra, aradığın her şey çoğu babanda. Le cane cane, le cane cane, ay. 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 Kafamın işleri havada, hatunun gözleri parada. Sanırım bakınca o bana görüyor para bir araba. Tanırsan ıslak bir hamburger gibi gözükmek istemezsin ki bana. Sen bir eşkıyasın diyen öğretmenim maalesef işlerim yolunda. Açlık zormuş değil mi babo? Doymamak daha da beter. Gelirken koşarak geldin, o yüzden deme bana giderken geber. Yüreğim tam bir poligon bak, mermiler içinde gezer. Küpledim her bir koridorda, susmak beni deli eder. Le cano cano, li cane cano, ayıptır. Sadece ailem, gerisi zaten kayıptır. Fazla düşünme, bu durum seni sıyırtır. Elimde tetik, tüm sülaleni ayıltır. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay.
Le cane cane, le cane cane, cane cane cane, işte meydane. Koştur gayrimeşru, illegal bir mahalle. Bizde dersine vamare. Gerekirse yatar, onlar mapushane. Her gün aynı yol aynı sahne, koştur durmadan yok bahane. Bizden hızlısı kendini kovalasın artık bu hale. Mahalle stres, her gün kavga, derdim bitmez dersin mafya. Döksün kurşun dil makina, Heijan abi el favela. Kimmiş baba izle, Taha tektir bizde, Çavo terstir size, Celo şute dede. Mahalle bura bebe, yoluna bak hadi. Muti keke mani, konum şirin evler. Ratata. Le cane cane, le cane cane,
ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, Ha.
le cane cane. C, Jo.